Hocam binlerce yıl önce ölmüş bir insan kabirde kıyamete kadar azap çekecek. Kıyamete yakın bir zamanda ölen insan ise çok az kabir azabı çekecek. Bu adaletsiz bir azap taksimi değil midir? Teşekkür ederim. Tamam bu herkesin zihnine katı, e, takılan bir sorudur. Böyle bir olay söz konusu değil. Ölüm uyku gibi. Ölümde geçen zamanı hiç kimse anlayamaz. Şimdi biz akşam yatarken gece olmazsa, sabahleyin de ortalık aydınlık olmasa geçen vakti anlayamayız. 309 yıl yaşam uyumuş olan ashab-ı keyif uyandığı zaman işte herhalde bir gün ya da daha az kaldık demişlerdi. İşte 100 sene ölü kalan Üzeyr Aleyhisselam uyandığı zaman bir gün ya da daha az kaldım demişti. Ve ma emru's saati kelemhil basar. Yani o kıyamet işi bir göz açıp kapayıncaya kadar olacak bir iştir diyor Allahü Teala. Şimdi bu rüya, görülen kötü rüyalar gibi illa da kıyamete kadar devam edecek şeklinde düşünmemek lazım. Yani elbette ki Cenab-ı Hak orada o adaletini ortaya koyacaktır. Onda şüphe yok.